Selamünaleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün Linux makineme giriş yapacağım. Komutla giriş yapacağız. SSH komutuyla. Benim bir arkadaşım girememiş. Kardeşimi çok sevdiğim için. Arkadaşlar, bu Putty gördüğünüz üzere. Connections'a geliyorsunuz. Bu komut olduğu için SSH. Connections'a basıyorsunuz. Buradan bu komutu yapıştırıyorsunuz. Buradan aldıysanız. Ben komutu arkadaş atacağım zaten. Siz de atarsınız. Bir yaparsınız. Sensasyona geri geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu portu da buradaki de bu port oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Open'a basıyoruz. Root password'umuzu giriyoruz. Ay, yanlış girdim. Böyle yazıyoruz. C1. Evet, giriş yaptık. Arkadaşa vereceğim makine de budur. Şu anda makine de boştur. CD home veya da CD 2 nokta üst üste. Evet arkadaşlar, makinamız şu anda boş. Gördüğünüz gibi CD root diyelim. LS diyelim. Makinamızda bir şey yoktur. Herkese kolay gelsin. Böyle bu kadar basittir. Hadi iyi günler, kolay gelsin.